Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamıyorum, kusura bakmayın. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben gördüğünüz gibi yine doğadayım. Bugün sizlere çok acayip bir yeri göstereceğim inşallah. Haydi bakalım videoya. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yer kurudu. Ne kadar acayip bu dünya hayatı. Birkaç ay içinde bahar oldu ve bitti. Her yer kurudu. Dünya hayatı da böyle işte. Ömrümüzü ele alsak, 100 yaşayan insana sorsan birdenbire geldi geçtidir. Maalesef ki dünya hayatı böyle. Onun için çok fazla dalmamak lazım bu hayata. Ahiretin tarlası olaraktan bakmak lazım bu dünyaya. Yoksa işimiz yaş, ebedi bir hayat heder olur burada. Şimdi arkadaşlar, Düden dediğimiz bir yer var burada. Onu göstereceğim inşallah size. Buradan bu gösterdiğim yerlerin şu an buraların altı mağara şeklinde. İleriden Düden'den batıyor. Orada ufak bir delik var. O delikten gidiyor. Buraların altı hep boşluk. Ondan dolayı obruklar oluşuyor buralarda. Burada araştırma yaptılar. Bir iki sene evvel tahminime göre. Dağcılar geldiler, gezdiler. Orayı kayıt altına almış oldular. Karadaş Düdeni diye isimlendirdiler yanlış hatırlamıyorsam. Gördüğünüz gibi yeşillik kalmadı. Sadece ardıç ağaçları var. Yeşil. Arkadaşlar bütün dereler geliyor şu düden dediğimiz yere dökülüyor. Dağlardan gelen sular geliyor ve düden dediğimiz yere dökülüyor. İşin acayibi bu düdenden bizim Yeşilgöz'e geçtiği söylenir. Yani buraya yağmur yağdığında, sel gittiğinde bizim Yeşilgöz'ün suyu bulanıyor. Çok net değil. Yani olabilir, olmayabilir. Hatta buradan saman atmışlar, bizim Yeşilgöz'den çıkmış diye rivayet var. Daha da enteresanı, adam eşeğiyle buradan geçerken düşmüş ve Yeşilgöz'den çıkmış diyorlar.
Çok inandırıcı gelmiyor ama bu tür efsaneler çokça anlatılır bizim köyde. Şimdicik buradan yavaş yavaş iniyoruz. Tehlikeye doğru. Kamera çok titreyebilir çünkü yürüyorum. Gözümün önünde görmek zorundayım. Direkt içinden çekebilirim de siz de geziyormuş gibi olun diye böyle yürüdüğümü de çekiyorum. Aslında ben burayı geçen yıl çekmek istiyordum da hayvanlardan bir tanesi buraya düştü. Leş kokusundan dolayı yaklaşamadım ve çekemedim. Evet, video çalışıyor mu diye baktım ve çalışıyor. Evet arkadaşlar, işte burası Yeşilgöz'le bağlantısı olduğu söylenen bir yer. Bütün derelerin suları geliyor buradan. Gidiyor artık nereye gidiyorsa. Gölgesi de buz gibi. Acayip sıcak var şu an. Ama burası serin. Şimdicik nasıl geçeceğim? Video çekelim derken kendimizi de heder etmeyelim. Tamam, şuradan geçeyim. Önce bir şurayı göstereyim uzaktan. Gördüğünüz gibi şu aşağıdaki delik olan yer düden dediğimiz yer. Evet.
Oo, vallahi çok güzelmiş. Serin. Şurayı da atlarsak. Evet. Arkadaşlar işte burası. Dağcılar geldiler, burada araştırma yaptılar. Az önceki geldiğim yerlerin altı komple mağara olduğunu söylüyorlar. Çok korkunç vallahi. <laughs> Şimdi o dağcılar Yeşilgöz'le bir bağlantısını bulamadılar ama açık. Efsane de var işte öyle bir bağlantı olmasına da, yani yeryüzü şekillerine baktığımızda da olabilir. Şimdi bir taş atıyorum, bakalım kaç saniyede dibe ulaşacak. Görüyorsunuz bayağı derine doğru gidiyor. Taşın ne kadar hızlı gittiğini de biliyorsunuzdur. Oo. Kamerada gözükmüyor ama çok korkunç bir delik aşağısına doğru gidiyor. Adeta <laughs> cehennemi hatırlattı bana. Kur'an-ı Kerim'de bazen bahsedilir bu tür şeyler. Cehenneme atıldığına dair günahkarların. Oo. Yeni indi dibe. Oo. Daha yeni indi. Bir tane daha atayım bakalım. Bundan fazla bir ses çıkmadı. Şuradan atayım bir de. Gitmedi.
Burası boşluk değilmiş. Arkadaşlar işte burası Düden. İnsanlar buraya düşmekten çok korkar. Hatta insanlar birbirini tehdit etmek için buraya atarım diye tehdit eder. <laughs> Çünkü bulunması çok güç bir yer. Bulunduğum yerden yukarısı işte böyle gözüküyor. Sizlere de tavsiye ederim buraya gelip görmenizi. Şu sıcakta bu serin hava yaşanabilir en azından. Evet, söylediğim gibi buranın altı boşluk olduğu için, mağara olduğu için böyle çukurlar, obruklar oluşuyor. Bak şuralarda da var. Yeni yeni oluşanlar da oluyor. Düden şu tarafta kalıyor. Ardıçların olduğu yerde. Arkadaşlar işte buranın şu Düden'le bağlantısı olduğu söyleniyor. Şu dağların arkasında kalıyor Düden. Yaklaşık 10 kilometre mesafe var arada. Orası bir cehennem andırıyor. Burası ise cenneti. Arkadaşlar işte Düden burası. Bazı arkadaşlar sesimin çok az geldiğini söylüyor. Burada tek başıma konuştuğum için kendim duyuyorum sadece, uzaktan birisine konuşmuyorum. Bana göre normal geliyor ama videoda nasıl? Videoda biraz kısıktır. Bunu da halletmeye çalışacağız inşallah. Haydi bakalım, görüşmek dileğiyle.